Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde PyCharm I D E'sini kuracağız. Bu PyCharm I D E'sini kurmamızdaki amaç ise şu şekilde olacak. Artık proje bazlı örnekler geliştireceğimiz için daha profesyonel I D E'ye ihtiyaç duyacağız ve PyCharm da aslında bir Python I D E'si olduğu için bayağı kapsamlı ve geniş uygulamalar geliştirebiliriz. Ben Google'a PyCharm yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Ve daha sonra ise görmüş olduğunuz gibi PyCharm'ı geliştiren zaten JetBrains. JetBrains'in bir I D E'sidir bu. Ve karşıma ilk çıkan siteye tıklıyorum. Ve bakın, burada görmüş olduğunuz gibi download yazıyor. Ben buradan geliyorum ve download'a tıklıyorum. Download'a tıkladıktan sonra Professional ya da Community, yani profesyonel ya da topluluk versiyonları için iki çeşit versiyonu mevcut. Bu profesyonel olan ücretli, ancak sizin üniversitede bir kullanmış olduğunuz mail adresiniz varsa, yani öğrenci mailiniz varsa bu I D E'nin profesyonel versiyonu kullanabilirsiniz. Ancak ben çoğunluğa hitap etmek istediğim için topluluk sürümünü kuracağım ve topluluk sürümü üzerinden de kodlarımızı geliştireceğiz. Bakın, burada download tıklıyor ve zaten görmüş olduğunuz gibi ücretsiz, açık kaynaklı diyor. Ben burada geliyorum ve download'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu türden bir dosya bilgisayarınıza zarar verebilir diyor. Ancak herhangi bir şekilde zarar vermez. Ben burada sakla dedim. Ve gördüğünüz gibi şu anda benim indirme işlemim gerçekleşiyor. Evet, kurulum işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi ise yapmamız gereken burada görmüş olduğunuz gibi nokta exe uzantılı dosyamıza tıklamak. Ve şu anda benden bir yönetici onayı istiyor. Ben buradan gelip evet tuşuna bastım ve görmüş olduğunuz gibi kurulum ekranı bana geldi. Ben burada next tuşuna basıyorum. Daha sonra ise bizim kurulum yapılacak dosyamızı sormakta. Ben burada direkt olarak varsayılan bırakacağım bunu. Tekrardan next diyorum ve görmüş olduğunuz gibi burada masaüstü kısa yolu oluşturulsun mu oluşturulmasın mı diye bana burada soruyor. Tekrardan geliyorum, buradan altmış dört bit launcher'ı seçiyorum ve burada altmış dört bit launcher'ı seçtikten sonra tekrardan next diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi son olarak bana bir başlat klasörü oluşturulsun mu oluşturulmasın mı diye soruyor. Daha sonra ben burada geliyorum, install'a tıklıyorum. Evet, kurulum işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ben burada Run PyCharm Community Edition'a tıklıyorum ve daha sonra ise buradan gelip Finish'e tıkladım. Birazdan kendisi otomatik bir şekilde PyCharm bana açacak. I confirm that diyorum ve buradan gelip gizlilik sözleşmesini kabul edip Continue'ye tıklayacağım. Ve daha sonra burada Don't Send diyeceğim. Bakın, burada görmüş olduğunuz gibi bizim PyCharm I D E'mizin arayüzü mevcut. Eğer ben buradan gelip New Project'e tıklarsam görmüş olduğunuz gibi burada bana çeşitli sorular sormakta. Örnek veriyorum, biz buradan oluşturacağımız projenin konumunu belirleyebiliriz. Buradan location üzerinden farklı bir konum verebiliriz ve onun üzerinde işlemler yapabiliriz. Ben buradaki seçenekleri genelde varsayılan olarak bırakmaktayım. Onun için buraya geliyorum ve Create'e tıklıyorum.
Şu anda kendisi bana bir Python projesi oluşturuyor. Burayı direkt olarak don't show tips diyelim ve daha sonra ise close yapalım bunu. Şu anda halen bana bir Python projesi oluşturuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde bana bir Python projesi oluşturdu. Bakın, buradakileri gelelim ve direkt olarak silelim. Örnek veriyorum, benim buradaki PyCharm I D E'm başarılı bir şekilde kurulmuş mu kurulmamış mı? Haydi gelin şimdi bunu bir kontrol edelim. Ben buraya print deyip print dedikten sonra çift tırnağımı koyup merhaba yazdırmak istersem ve gelip buradan eğer sağ tuşa basıp run dersem, bakın görmüş olduğunuz gibi merhabayı bana başarılı bir şekilde çıktı verdi. Bakın, burası benim Python proje dosyam ve bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi venv yazıyor. Burada benim kütüphane dosyalarım mevcut ve main nokta py ve burası ise benim yazacağım kodlardan ibaret. Elbette biz burada çeşitli modüller de oluşturabiliriz. Buradaki Python proje klasörümüzün içerisinde ve main dosyamız içerisinde bunları da kullanabiliriz. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde PyCharm I D E'sini nasıl kurabileceğimiz hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve ilk projemizi geliştirmeye başlayalım.